Ne yaparsan yap. Bu evdeki yerin hep ikinci kadın olacak. Ben buradayım Purvi, her şey düzelecek. Purvi, kokuya bakılırsa çorbayı sen yapmışsın. Nasıl sevdiğimi hatırlıyor musun peki?
Ben bunu senin için yap...
Evet Vipul. Purvi bu yemeği senin için özel yaptı.
Sakshi neden yalan söylüyor?
Ben bu yemeği yiyemem. İçinde çok fazla yağ var. Yağ da diyabetime iyi gelmiyor. Ne oluyor Sakshi? Purvi'nin Vipul'a karşı hisleri yok. O yüzden artık vaktini boş işlerle harcama.
Pekala Virendra. O zaman bir iddiaya girmek ister misin? Önümüzdeki hafta içinde Purvi Vipul'la evlenmeye razı olacak. İddiaya var mısın?
Adım gibi biliyorum. Purvi bu evliliğe asla evet demez.
Benimle Kal yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.